Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben OğuzKĞN, yeni bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar ben hmm, evvelki gün demiştim. En sonki videomda demiştim arkadaşlar, hmm, haber kanalım hakkında kötü haber. Ama arkadaşlar bu sorunu düzelttim. Google Play Store'dan anlaşılmış. Ben benim doğum yılımı küçük girdiğim için öyle oluyormuş. Büyük girdim oldu. Bu sorunu düzelttim ve gene buradayım. Oyunum hala sapsağlam duruyor. Hilesizdeki oynadığım hala sapsağlam. Muratları satın almıştım. Bir olay çıktı, bilmiyorum. Neyse, zaten gerek yok o kadar satın almaya. Olan karakterler de iyi. Zaten Muratlar geliyor. Ben Muratlardan bayağı güzel maçlar atarım. Aha, görüyorsunuz. Ma Marokay'dan Giant Door Cycles açıkken böyle bir maç atmak istedim. Normalde ben Giant Door Cycles'tan Muratlar'ı aldım. Ama böyle bir aksilik çıktı işte. Ama yani birçoktan iyidir böyle. Heykelim de böyleydi. Evet, başlayalım. Bu açıldığında ben açacağım videoyu. Evet arkadaşlar, açıldı. Evet arkadaşlar, benim şeyim vardı. Hmm, Murat'la şeyim vardı. O yok artık. Ee, neyse. Evet arkadaşlar, bunu da yeneceğiz her zamanki gibi. Evet. Hadi abi. Evet, birinci devimiz gel gelecek birazdan. Oyunun sesini birazcık kısalım. Benim sesim duyulmuyor. Ve Kayrider'ımız geldi. Kayrider kullanmayı özlemişim. Kaç gündür Stick War Saga oynamıyorum. Şöyle bir vuralım arkadaşlar, deneyelim. Özledim ya Kayrider'ı. Çok özledim. Evet, adım da hala duruyor. OğuzKĞN. Şöyle gidelim biraz.
Bakalım kimler varmış. Rakipte okçu yoktur inşallah ve Kayrider varmış. Evet, birazcık saldırdık arkadaşlar. Evet. Evet, Skyrider versus. Giant Lord Cyclist. Evet, çok güzel bir savaş oluyor. Baya güzel saldırıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Giant Lord Cyclist'ı öteye itiyoruz. Nedense böyle bir saçmalık. Evet, şimdi tam zamanda kullanalım. Evet, devimiz gidiyor. Evet, gidelim. Evet arkadaşlar, çok güzel bir saldırı. Haydi Giant Lord Cyclist. Ve son vuruş. Yok. Evet, Giant Lord Kayrider'ımız ölüyor. Evet. Evet arkadaşlar, yeniyoruz gene. Her zamanki gibi. Evet, kaçalım bence.
Ah, Kayraydınımız öldü ya. Kaybettik arkadaşlar. Kayrayder'imizi. Marokay'ın canı düşmüş. Niyeyse artık. Ya. Evet. Saldırıyorlar diyeceğim. Saldıracaklar mı? Yok. Biz kaçalım arkadaşlar en iyisi. Evet, birazcığımız altına çalışsın. Saldıralım. Evet, sekiz dakika olmuş. Kanalımın en uzun videosu arkadaşlar. İkinci, üçüncü çektiğim video, ay dördüncü çektiğim video. Stickman Party oynadığım video. Evet, şurada birazcık şeye oyalayalım. Adamın madenciler arkadaşlar çok fazla. Neyse, bizim derdimiz arkadaşlar kule. Evet. Evet arkadaşlar, yeniyoruz. Haydi. Evet, haydi.
Ve arkadaşlar kazandık ya. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Evet arkadaşlar, hepinize görüşürüz. Bir videonun daha sonuna geldik. Hepinize görüşürüz. Bay bay.